Herkese merhaba. Deryanın Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Ben Derya. Bugünkü tarifimizde size sütlaç, fırında sütlaç tarifini veriyorum. Ölçüsü tam kıvamında, oldukça lezzetli ve görüntüsü bir o kadar güzel olan sütlaç tarifimize geçelim. Buyurun. Öncelikle yarım su bardağı yıkanmış pirincimizi tenceremize alıyoruz. iki su bardağı su ile pirinç haşlanıp suyunu çekene kadar pişiriyoruz. Pirinçler pişerken ara ara karıştırmayı da ihmal etmeyelim. Haşlanıp suyunu çeken pirinçlerimizin içerisine beş su bardağı süt ve bir paket vanilya ekleyip kaynamaya bırakıyoruz. Sütlaç bizim geleneksel ve en sevilen tatlılarımızdan. Çocukların da sevdiği nadir tatlılardan. O yüzden sıklıkla yapabiliriz. Bu şekilde kaynamaya bırakıyoruz. Sütlacımız orada kaynarken bu sırada üç yemek kaşığı nişasta, buğday veya mısır nişastası olabilir. Yarım su bardağı sütümüzü güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Kaynayan pirincimizin üzerine hazırlamış olduğumuz nişastayı ve bir su bardağına yakın şekeri ekleyip güzelce karıştırıyoruz. Şeker ölçüsü talebe göre daha az veya daha çok yapabilirsiniz. Ama bu kullandığım ölçü tam kıvamında. on dakika kaynamasını bekliyorum şu an ama kısık ateşte kaynatmaya dikkat edelim çünkü e, taşma ihtimali var. Ben altı tane fırın kabı kullandım. Gayet e, yetti. altı tane fırın kabına paylaştıracağız. yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırında bir on beş yirmi dakikada orada pişireceğiz. Siz de bu tarifle yaptığınız sütlaçların görsellerini Instagram üzerinden bizimle paylaşırsanız çok mutlu olurum.
Ee, pişirme esnasında fırın kabının yarısını su ile dolduruyoruz. Bu sütlaçların daha iyi pişmesini sağlayacak. Yaklaşık olarak e, fırın kaplarının yarısı su ile dolacak şekilde dolduruyorum. yüz seksen derecede önceden ısıtmış olduğumuz fırında on dakikalık pişmeye veriyoruz. Evet, fırından çıkardığımız sütlaçlarımız şu an yemeğe hazır. Ee, eğer tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.